Nisa suresi kırk beşinci bölüm altmış bir, altmış ve altmış birinci, altmış iki ve altmış üçüncü ayetlerin, altmış dördüncü ayetlerin tefsiriyle devam ediyoruz. Önceki ayette Allah'a ve ahirete gerçekten iman edenlerin anlaşmazlıkları Allah'a ve Resulüne götürecekleri ifade buyurulmuştu. Bu ayette ise inandım dedikleri halde gerçekten inanmayanların münafıklar anlaşmazlık çıktığında nasıl hareket ettikleri anlatılıyor ve onların şahsında adeta bir iman testi yapılıyor. Hazreti Peygamber'in Medine hayatı başladığında bazı Yahudiler menfaatleri icabı İslam'ı kabul etmiş gibi görünürdüler. İlk münafıklar arasında bunlar da bulunduğu için senden önce indirilenlere inandıklarını ileri sürenler ifadesi kullanılmıştır. Ayet için birkaç nuzul sebebi rivayet edilmiştir. Bunların tamamında ortak olan unsur mümin olduğu veya mümin göründüğü halde anlaşmazlığa Allah'a ve Resulüne götürerek çözmeye razı olmamak, bir başkasını, tağutu, mesela Ka'b bin el-Eşraf'i veya kahin Ebu Burda el-Esleme'yi onların yerine koymak ve onun çözümüne razı göstermek, rıza göstermek. altmış iki ve altmış üçüncü ayetler. Münafıklar iki tarafı idare etmeye çalışırken çoğu defa açık verirler. Sahtekarlıkları ortaya çıkar. Bu defa cezadan ve tecrit edilmekten kurtulmak üzere tevillere kalkışır. Yaranmak istedikleri tarafı iyi niyet ve samimiyetlerine ikna etmeye çalışırlar. Bütün bunlara rağmen zahirde inanır görünmeleri, açıkça inkara sapmamış olmaları sebebiyle onlara karşı Müslüman imişler gibi davranılması, gerçek imana kavuşmaları için kendilerine öğüt verilmesi, arıza kalplerinde, içlerinde olduğu için oraya nüfuz edecek, ortayı etkileyecek sözler söylenmesi emredilmiştir. altmış dördüncü ayetle devam ediyoruz. İtaat eylemi bir üst ve bir de astın olmasını gerektirir. Allah bütün kullarını insanlık şerefi ve kulluk fırsatı bakımından eşit yaratmıştır. Birilerinin kendilerine itaat gerekli olması bakımından diğerlerinden üstün ve onların üstü olması, peygamberlik gibi Allah vergisi olan vasıflar dışında genellikle insanların gayretleriyle elde ettikleri faziletlere, becerilere, bilgilere ve ümmetin usulüne göre kendilerine yetki verilmesine ve bütün bu vasıflarından dolayı onlara itaat edilmesini Allah'ın istemesine bağlıdır. Bu cümleden olarak Allah Teala peygamberlerini kendilerine itaat edilsin diye göndermiştir. Çünkü onlar Allah'ın elçileridir. Peygamberlere itaat, Allah'a itaat demektir. Münafıklar olsun, günahkar, asi, itaat etmeyen müminler olsun bu davranışlarıyla Allah Teala'ya zarar veren.
Onun kullarına verdiği sıkıntılar da kulların vereceği müsbet, meşru tepkilere göre dünyada ve ahirette lehlerine olabilecektir. Şu halde Allah'a ve Resulüne itaat etmeyenlerin kötülükleri, zulümleri, zararları eninde sonunda kendilerine dönmekte, kendilerine dokunmaktadır. Bu manada kendilerine kötülük edenler için de tövbe kapısı açıktır. Allah Teala tövbeleri hemen kabul edeceğini, içtenlikle tövbe edenlerin daha öncesine ait kirli sicillerini tertemiz kılacağını vaat etmiştir. Nifak ve isyana sapanlar kendilerini temize çıkarmak için çıkmaz yollara girmek, tutarsız tevillere başvurmak yerine samimi olarak pişman olmalı. Resulullah'a gelip suçlarını itiraf etmeli. Bağışlanması için Allah'a yalvarmalı ve onun sevgili peygamberinden ve kendileri için dua etmesini, Allah'ın bağışlamasını dilemesini istemelidirler. Evet sevgili izleyiciler, altmış kırk beşinci bölümü okuduk. kırk altıncı bölümle devam etmek üzere. Şimdilik Allah'a emanet olun.